Ya gaz kolu çok kısa.
Koy, koy.
Toprak yarışı uzun geliyor.
Koy. Açma kapama. Koy.
Koyuyorum.
Tamam.
Boşalma, boşalınca bir daha.
Hayır, boşalınca kapatacaksın. Aç.
Yeni sezon hazırlıkları gayet güzel gidiyor. Bildiğiniz üzere zaten geçen yıl yapılan son dört yarışın ikisinde podyum yapmıştım. Ve e, bu yıl yapılan iki tane test vardı. İki testin birincisinde ikinci oldum. Son testte de pist rekoru kırarak birinci oldum. Ve zaten geçen yıl ve bu yılki gelişmelerime baktığım zaman kendimi çok daha mutlu hissediyorum. Çünkü bu yıl şampiyon olmaya ihtimalimiz var yani. Bu yıl da zaten şampiyon olmak istiyorum ve bayağı bir antrenman yaptım onun için. Ve e, elimden geleni de yapacağım. İki hafta sonra zaten yarışlar var. İlk yarışta da çok sevdiğim pist olmamasına rağmen kazanmayı hedefliyorum. Ben isterim ki bütün yarışları kazanmak. Ama çok zor bir şey çünkü Dünya Şampiyonası'nda bildiğiniz üzere herkes çok hızlı. Ama tabii elimizden gelenin en iyisini yapacağız ve hiçbir şey imkansız değil.
Yeni sezonumuz bizim önceki sezon kapandığından beri Kasım ayında kapanmış olması lazım. O zamandan beri çalışıyoruz burada. Kenan abinin öğrencileri olarak hep beraber antrenman yapıyoruz. Yani yaklaşık üç dört aylık bir süreçten bahsediyoruz. Aynı zamanda kendi yurt dışında yarıştığımız takımlarımızla da sezon öncesi testlerine gittik. Orada da hazırlıklarımızı kendimizce tamamladık. Güzel sonuçlar aldık. Şu anda son dokunuşları yapmak üzere son iki haftamız kaldı. Ve bu son iki haftada da elimizden geldiğince işlerimizi en güzel şekilde hazırlayıp kendimizi e, sezona güzel bir şekilde başlangıç yapmak istiyoruz. Antrenmanlarımız açıkçası yani hepimiz dünya şampiyonası yarıştığımız için gerçekten zorlanıyoruz birbirimizle. Çünkü hepimizin yani kendince kendi kategorisiyle alakalı tecrübeleri var. Ve hepimiz birbirimizden bir şeyler kazanıyoruz. Antrenmanlar haftanın her günü <laughs> hafta sonunda beraber olmak üzere kendimizce yapıyoruz ve bu antrenmanlarda birbirimizi geçerek, birbirimizden geçilerek hep yeni şeyler öğrenip kendimize yeni şeyler katıyoruz. Ya bu rekabeti ben çok seviyorum açıkçası çünkü rekabet yani insanı geliştiriyor. Tek sürdüğümüz zaman hiçbir işe yaramıyor. Tek sürdüğümüz zaman hatta hani hiçbirim kimi yarışta oluyor bazen. Sadece ben burada olduğum zaman kendi zamanlayıcımı takıyorum. Zam- kendi zamanımla kendim yarışıyorum. Çünkü rekabet olmadığı zaman gelişim olmuyor. O yüzden açıkçası ben bu rekabetten dolayı çok şanslıyım. Onların da aynı şekilde şanslı olduğunu düşünüyorum ve mutluyum aynı zamanda da. Bu sezon Avrupa kategorisinde yarışacağım. Supersport altı yüz Avrupa Şampiyonası'nda yarışacağım. Tabii ki şampiyon olmak istiyorum. Fakat ilk defa gireceğim bir kategori. Motoruma, motorumu çok seviyorum. Hayalimdeki motordu. Takım da aynı şekilde. Sevdiğim işi daha çok severek yapacağım bu sene. Allah nasip ederse. O yüzden tabii ki de e, hedefimiz şampiyonluk, Avrupa şampiyonluğu.
Sezonu güzel başlarsak inşallah devam gelecektir. E, hedefimin e, doğrultusunda ilerlemeye çalışacağım. Bakalım, göreceğiz inşallah.